Kesinlikle ama hiç çaresiz telefonu iletişim cihazı olarak kullanacağız.
Evet.
Telefonu iletişim, bunun için gerekiyorsa çocuğa bilgisayar alacağız. Oyun vesaireni, yazı çizini bilgisayardan yap diyelim. Çünkü telefon iletişimin, çünkü bilgisayar mesela tuvalette insanın elinde olmuyor. Olmaz.
Evet.
Affedersiniz ama cep telefonu orada da rahat bırakmıyor insanı. Telefonu bilgi için değil, iletişim için, annemi aramak için, arkadaşımı aramak için, çok acil bir şey bakmak için kullanacağım diye bir ana ölçü koyduğumuz zaman telefonu bir miktar az kullanmaya doğru yönlendirmiş oluruz ya da çocuğa bir tuzak kurmuş oluruz bu alanda. Yani bu cep telefonu, bilgisayar eşit işler yapıyor şu anda. Hemen hemen bilgisayarın yaptığı her işi yapıyor.
Evet hocam, yani bunu da ama zor hocam. Yani şimdi cep telefonunuzda check-in yapıyorsunuz mesela. Yani yapmamak mümkün değil. <laughs>
Ama büyük yok, bu telefon böyle kullanılsın.
Yani
Çocuk check-in yapan bir tip değil ama hocam. 12 yaşında çocuk biletini babası alıyor.
evet, evet.
Çocuğumuza cep telefonunu veriyoruz, kullanma disiplini açısından 100 işte kullanmasın, bunu 40 işte kullansın diyoruz.
Hı, evet,
Yoksa cep telefonu büyük bir insan için mesela ben büyük çaplı telefonlardan alıyorum. Çünkü bilgisayara çok işi onun üzerinde de hallediyorum ben.
evet,
Dolayısıyla cep telefonu belki zamanla bilgisayarı da rafa atacak gibi görünüyor.
evet.
Ama
Zaten akıllı telefon diyorlar şimdi.
akıllı telefon diyor da bu çocuk için böyle değil realitede.
Yani çocuk için onu çerçevelemek lazım diyorsunuz.
Çocuk için böyle değil.
Evet,
Çocuğa bir çerçeve getirelim.
evet,
Kalkıp telefonun başından bilgisayara geçerken hızını kesmiş oluyoruz fark etmeden.
evet,
Şimdi mesela yolda devlet şehirler arası yolda yoktu. Şehir içinde bir tümsek kuruyorlar yola.
evet.
Hızlı gitmesin diye.
Hı hı, evet,
Canım oraya gelince frene basıyor ama ondan sonra intikamını alıp sonuna kadar olsun, ona bir disiplin veriyor.
evet.
Ondan sonra bir kere o sallandı mı araba durmadığı zaman aklı başına geliyor şoförün.
Hı, evet, evet,
Yani tam tedbir değil bu.
evet.
Ama tedbirden anlamayana hafif bir uyarı.
Kasis koyuyorsunuz.
Kasis koyuyor.
Cep telefonuna kasis koyalım.
Cep telefonuna da bir kasis koyabiliriz. Bu kasislerimizden birisi de zaman kasisidir.
Evet. Sınırlamak mı hocam? Zaman.
Zamanı sınırlayıcı. Mesela anne baba çok rahat diyebilir ki oğlum cep telefonu sana helal, yatak odasına girdin mi haram, bitti.
Evet, evet, evet,
Haram yasak manasında yani. Yatak odasında cep telefonun olmayacak. Yoksa faturasını ödemeyiz bunun biz.
evet,
Bu kuralı anne baba koymalı. Bu nedir? Günün 10 saatini korumaktır.
evet.
Yani 10 saat peki ne işe yarayacak? Ya 24 nerede, 10 saat nerede? Yani 10 saatini koruduk mu büyük nimet bu. Veya 8 saat ne kadar uyuyorsa. Aksi takdirde cep telefonuyla uyuyor çocuklar.